Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir oyun oynuyoruz. Acaba ne oyunu? Bildirimlerde gördüm ya. Bildirimlerde. Bakın, iyi izleyin ve görün. Ya bu oyun demo bu arada oyun. Aşağıya linkini bırakırım da. Nasıl? Çok kötü bir oyun bu galiba. Bak. Diyorum bundan kalkan yapıyorum, tamam mı? Aldım bundan kalkan. Gidiyorum Q'ya basıyorsun. Bunu alıyorsun. Ve bundan da vurabiliyorsun. Şimdi adam adam geçsin gösteririm. Mesela. Bekleyin mesela. Nerede adam? Bu arada arkadaşlar 5 dakikalık falan yapabilirim. Çünkü az yani şey. Bak mesela. Adam bana saldırıyor. Saldırdı. Kalkan koru. Koru. Dal ve koru. Bak bak bak. Bak bak dalmaya başladı bak. Bak bak. Seni gidi. Seni gidi. Oy. Bu arada bitti. Ne oldu? Kalkmayacaksın. Arkadaşlar birazcık şey yapmayalım. <sighs> Ya bit artık. Öldün mü? Ya bak. Yumruğumla çakıyorum sana. Çat. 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 Abicim bak adam akıllı savaşalım. Ben de bunu bıraktım. Hadi. Ah. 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 Hadi. Hadi. Çat. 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 Arkadaşlar bana bamlanmak istemiyor. Lan ne bağırdın? Alet nerede? Ne bağırdın ya? Yemin ederim bir bağırıyor bir bağırıyor. Ya bir sus. Susacağım mı? Susacağım mı? Susacağım mı? Wow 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 wow. Deli mi ya? Bir dakika. Çok zevkli bir şey yapmam lazım. Adamın ayağı mı kopmuş bana mı öyle geliyor?
Ayağı vuramıyorum, bir dakika. Elimin ayarı kaçtı. Hop. Vur artık. Neyse arkadaşlar, ben gideyim hemen. Koş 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 koş. Ya ben senin koşuşuna, nasıl bir koşu şekli bu? İğrenmeye başladım şu anda. Şunu da şurası. Hop. Ne yapıyorsun kanka, iyi misin? İyi misin kanka? Bunu bırak kanka. Kanka şunu al. Ha. Ne yapıyorsun, iyi misin? Yoksa ah, çiviyi böyle çakarım üstüne. İyi oldu mu? Bana sataşıyordun hani. İyi oldu mu? Delerim bak de. Nereye uçtu lan? Vay. Vay. Del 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 del. Kafasına kafasına vur. Kafasına kafasına. Arkadaşlar bu birazcık teliflik bir oyun ama oynuyoruz işte. R neymiş? Ha. R de bir şeye yarıyor R ama. G. Hop. Ay bayılıyordum hop. Ay bayılıyordum hop. Ay bayılıyordum hop. Bayılıyordum ay. Onu niye elinden attın? Şöyle bir vuracağım adama. Koş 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 koş. Şemşüt var burada. Nasıl çıktı? İyi bunu. Bunun ne işimize yarar? Neyse şeyinden de alırız biz. Ya bir mum git ha. Koş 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 koş. Hadi hızlı olmamız lazım. Çok hızlıyız. O adam sesi miydi o? Bir dakika. Ne yapıyorsun kanka, iyi misin? Ya bir dalma iki saniye kanka. Kanka bir dur, bir dur. Senden ne güzel kaçtım. Hadi. Hadi düş yere. Hop, elimdeki eşyayı mı alacağım? Ah, ah, ah. Çok. Arkadaşlar birazcık oyun zor biraz. Düş. Deliyim mi? Deliyim mi? Onu mu istiyorsun? Deliyim mi? Deliyim mi? Onu mu istiyorsun yani? Deliyim mi yani? Onu mu istiyordun? Onu mu istiyorsun yani? Delmemi mi istiyorsun? Kanımı deşmemi mi istiyorsun? Neyse arkadaşlar. Gidelim. Şunu alın sesini. Neyse.
Yani git. İçinden bir şey çıkmıyor ya başka. Bu ne? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Çok merak ettim, ne çıkacak? Aha, ayakkabı çıktı. Al şunu giy. Aha, keskin bir şey çıktı ilk defa. Biri geldi mi yanında? Çabuk çabuk yapmaya çalışıyorum videoyu çünkü çok fazla yaparsam bilmiyorum ya. Aha. Ya nereme vuruyorsun? Sen benim nereme vuruyorsun? Nereme vuruyorsun sen benim? Kaç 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 kaç. Kardeş, biz ellerimizle de savaşırız. Aman Allah'ım. Ellerim kırıldı galiba. Kuşa bak. 2 saniye bekler misin? 2 saniyecik efendim. Efendim, 2 saniye. Ya bir dur. Olamaz, ne oluyor? Reset ne? Reset. Ana, öldüm. Olamaz. Restartlayayım mı arkadaşlar? Sizin için yapıyorum ya. 10 dakikalık, 10 dakika, 10 dakika. Arkadaşlar, kapatmam lazım. Error verdi. Oyunu error verdi. Neyse. Artık şey yaparız ya. Yarın kaçırmayın. Yarın da bir tane daha video çekeceğim. Roblox'la ilgili bir video. Çok güzel şeyler yapacağız. Ne alakaysa söyledim. Çok güzel şeyler olacak Roblox'ta. İnşallah siz de gelirseniz, katılırsınız. Bu arada bunu söylemeyi unuttum. Abone olursanız daha çok video gelir ve like atarsanız önemlilikle. Ben kaç